Yol haritası çıkardığımızda Haldun Domaç, burada tabii Avrupa'da mücadele edecek olan takımlarımızın e, ligle beraber şimdi şöyle bir algı gelmeye başladı. Bu sezon özellikle Trabzonspor'un şampiyonluğuyla birlikte bu bir etiket gibi yapıştı. Trabzonspor iyi oyunla şampiyon oluyor çünkü Avrupa'sı yok.
Evet.
İşte Galatasaray Avrupa'da grupta lider e çünkü lige havlu attı. Bu bir etiket olmaya başlıyor. Yani sanki ikisi beraber gitmeyecekmiş gibi bir <laughs> yanlış bir doğruya doğru ilerliyoruz.
Hatta hatta şöyle bir şey var şimdi. Söylenen bir şey var. Sana ekleme yapayım. Galatasaray ile Beşiktaş bu sezon Avrupa'da yoklar. Ligde mutlaka çok iyi gidecekler.
Bravo.
Böyle söylüyorlar.
<laughs> Ya ya sinirlerimi bozuyor bu konuşmalar
Bir de o da var, doğru.
Yani
benim, biliyor musun? Ya çıldırıyorum ya.
evet,
Ya vallahi ya ne demek, ben aklım sır ermiyor. Ya adam ya bir, bir şey soracağım ya. Bu Allah aşkına bu, bu takımlar kaç tane sen bilirsin ya. Kaç maç oynadı acaba Liverpool'la şey Real Madrid bu sene ya?
Toplam sezon genelinde.
Toplama bir baksana Allah aşkına, tahmin bulabilir misin?
Buluruz hocam.
Bak, bizde olsa yorgunluk var bilmem ne.
elli beş altmış arasında vardır. elli beş altmış aralığındadır.
Yani şöyle oyuncuların oynadığı maçlara bakalım. Jordan Henderson elli yedi maç oynamış. Jota elli beş maç oynamış. Kaleci Alisson Becker elli dört maç oynamış.
Ya şimdi
elli yedi, elli yedi. Bizimkine bir girsene bir tane adama.
İşte Kerem Aktürkoğlu ligimizin en fazla süre alan oyuncusuydu. elli bir ya da elli iki resmi maçla bitirdi Kerem. Hiçbir oyuncunun ortalaması ellileri bulmuyor bizde.
Bir tane.
Zaten Avrupa'dan çok erken veda ettiğimiz için bir on on beş maç gidiyor orada.
Şey yok, yok şunu söyle. O yorgunluk. E peki gir bakayım bize şey e, adını söyle. Bize futbolcu yetişecek olan e, üçüncü ligden, ikinci ligden futbolculara bir baksak. Bal Ligi'nde dokuz takım var. sekiz sekiz on altı maç. Hadi güle güle. Ya olmaz arkadaş. elli elli beş maç oynuyor. Sen on sekiz on altı maç oynuyorsun. Biz de diyoruz ki adam yetiştireceğiz bilmem ne ya. Ya komik oluyor işte ya.
Bu arada devam edeceğiz. Ee, şu anda Beşiktaş Akatlar Kültür ve Spor Kompleksi'nden canlı görüntüleri ekranlara getiriyoruz. Ee, Beşiktaş Kulübü Mevcut Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi de oy kullanacak şimdi. Ee, o canlı görüntüler ekranlara geliyor. Muhabir arkadaşımız Sercan Dikme zaten oradaki gün boyu özel röportajlarla beraber biz programımız içerisinde spor gündeminde de ekranlara getirdik ki gözümüz kulağımız yine tabii ki de Akatlar'da. Eğer Sercan Dikme'nin de özel röportajları olursa yine ekrana getiriyor olacağız. Ahmet Nur Çebi şu anda oy kullanacak. E, yapılan konuşmalar da vardı. Bu sezonki performans ortada ama geçen sezon gelen bir şampiyonluk da var. Onu da es geçmemek lazım. Kredisi var mıydı başkanın? Onu da değerlendirmek gerekiyor ama tabii yapılan yatırımlarla beraber bu kadar Avrupa'dan, şampiyonluktan uzak kalması biraz işi farklı bir noktaya getirdi.
doğru. Bir kere Sercan seni duyduysa mutlaka başkanı şimdi röportajı alır.
Kolundan çekiyor olabilir değil mi?
<laughs> kolundan, kolundan çekiyor olabilir Sercan duyduysa. Şimdi yani kredisi var mıydı? Var. Kredisi var. Şöyle düşünelim. Biz hemen e, çok çabuk unutuyoruz her şeyi. Bu seneki başarısızlıkla beraber unuttuk. Bu takım geçen sezon üç kupayı birden aldı.
Lig, Ziraat Türkiye Kupası ve Süper Kupa.
Tabii.
Üçünü birden.
Ve teknik adam değişikliğiyle aldı Süper Kupayı.
Üçünü birden aldı. Yani onun için hani biz hemen şimdi onu unutuyoruz. Yani bu da Ahmet Nur Çebi'nin başkanlığı döneminde oldu. Yani onları hatırlamak lazım. Evet. Yani bir sezon başarısız oldu diye bu teknik direktörlerin başına da geliyor. Şampiyon oluyor. Ertesi sene sekizinci maçta hoca yapamayacak galiba deyip gönderiyorlar. Olmaz. Yani hocanın bir kredisinin olması lazım. O krediyi kullanması lazım. Onun için söylüyorum. Bence e, yani Ahmet Nur Çebi'ye bu krediyi Beşiktaş Genel Kurulu vermesi lazım. Benim düşüncem o. Ve ben ver...
Verir zaten ama bundan sonrası için aynı şeyler olursa, hatalar olursa
Heh, şimdi bundan sonrası bu sürecin sonunda eğer olursa bak o zaman derler ki ha, bir dakika.
evet.
Şimdi sen, sana Şampiyonlar Ligi'nde kadro kurdun, şans tanıdık, olmadı. Şimdi bir sene daha geçti, yine olmadı. Bir sene daha geçti, yine olmadı. Şu anda e, belki o son dönemde konuşacağız, son e, dilimde konuşacağız. E, Ali Koç'a herkes diyor ki Ali Koç için, e, Fenerbahçe Kulübü Başkanı için dört sene oldu başkan artık yani dördü bitsin bu iş yani falan deniyor. Yani onun için de bu öyle bir şey.
Peki bir şey soracağım ya.
Sınırsız kredi olmuyor kimseye.
Olmuyor, bir şey soracağım şimdi. Bu, bu şurada İsmail Kartal çok başarılı değil mi? Son on on iki maç falan. Başarılı. Ali Koç ne yaptı? Ben dedi Jesus'la gideceğim öyle mi? Yani güvenemiyorum dedi ya açıkça.
Bu arada e, tam oy kullanırken de ekranlara getiriyoruz Sayın Ahmet Nur Çebi'yi.
Hayırlı olsun.
Genel kurulda oy verme işlemi sürüyor. Değerli izleyenler, Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi de oyunu kullanıyor şu anda. Beşiktaş otuz beşinci başkanını belirleyecek. Sercan Dikme de saat on yedi civarında salonun hareketleneceğini söylemişti. Saatlerde on altı otuz altıyı gösteriyor. Başkanın gelişiyle beraber orada hareketlilik biraz daha arttı.
Bu Valerien İsmail'e sen girer misin lige şimdi?
Hocam onu başkana sormak lazım.
Ya sen girer misin soruyorum. E, Haldun sana soruyorum ya. Ben girmem arkadaş.
Ama yeni sezona başlayacağı için bir Valerien Ismael hamlesi de geldi.
Ya ne olacak? Aa yani baştan ya
Ki muhtemelen zaten e, Valerien Ismael ile beraber devam edecektir e, Sayın Ahmet Nur Çebi.
onunla gidecek de. Ben gitmem arkadaş yani gitmem.
E, o da oyunu kullandı. Bundan sonraki tabii bugünkü bir açıklaması da olacak galiba.
Arkadaşlar hayırlı olsun. Bir seçim yapıldı. Sonuçlar inşallah Beşiktaş'ımız için en güzel şekilde tecelli eder. Göreve gelene başarı diliyoruz. Her zaman için ben varsam buradayım. Yoksa dün de söyledim, diğer adayın yanında olacağım. Bundan kimseye tereddüt olmasın. Seçim hayırlara ve uğurlara vesile olsun. Beşiktaş'ımız için her şey güzel olsun. Sağ olun. Ee, az. Az. Yani ben e, şu anda onu söylemek istemiyorum ama e, on sekiz bin kişinin oy kullanacağı yerde üçte birinin gelmesi az. Yani Beşiktaş'a sahip çıkacaksak hepimiz burada olacağız.
Aday sayısı az, katılımcı sayısı az. Beşiktaş artık bundan sonrakilerde bu işleri tekrar bir gözden geçirip hem aday olacak arkadaşlarımızın cesaretle buraya gelmesi lazım. Hem de kongre üyesi dostlarımın, kardeşlerimin burada gelip oylarını kullanması lazım. Bu böyle olmuyor. Şimdi çok korkarım ki buraya gelip oy kullanmayanlar en çok konuşanlar olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. Buyurun efendim. E olur beraber.
Bir açıklama da yaptı. İki konuya vurguda bulundu Sayın Başkan. Bunlardan biri katılımın az olduğunu, buraya gelip oy kullanmayanlar görün en çok konuşanlar olacaktır dedi. Diğer tarafta da aday sayısına da vurgu yaptı Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi. Bu iki konu üzerinden değerlendirme yapılabilir aslında Haldun Domaç.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bu tür yerlerde olumsuzluktan yana değilim, olumludan yanayım. Mesela söylediği olumlu. Diyor ki başkan adayları daha fazla başkan adayı çıksa, daha e, çekişmeli bir şey olsa, Beşiktaş'ın lehine olsa. Ama buraya gelmeyenler en çok konuşanlar olacak. Ya buna gerek yok mesela, yani bana göre gerek yok. Yani gelenler üzerinden konuşalım, olumsuzdan konuşmayalım. Yani zaten konuşacaklarsa konuşacaklar ama burada onu telaffuz etmek yerine bana göre az önce söylediği gibi daha çok katılım olsa, daha çok aday olsa daha e, faydalı olur Beşiktaş'ımıza sözüne katılıyorum. Ama bu böyle hani gelmeyenler konuşacak falan, yani bu, bu söz e, noktası. Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musun? Gelmeyenlere konuşun diye aslında sen bir şekilde
Ya da konuşmayacakları varsa da konuşacaklar gibi bir durum oluyor.
tabii konuş, ko, heh, konuşturuyorsun yani bir anlamda. Onun için diyorum, yoksa başka e, bir şey yok. Keşke başkan bunları ilk söylediği iki cümlede çok doğru. Daha fazla katılım. Çünkü şöyle söylüyorsun, işte yirmi milyon taraftarım var, yirmi beş milyon taraftarım var. Sonra gelip oy kullanmadı. dört bin beş yüz kişi o yirmi beş milyonu ifade ederse o zaman yanlış oluyor tabii doğal olarak. Onu söyleyebiliriz. Ama benim e, her zaman söylediğim gibi olumludan yanayım ben.
Hı hı.
Yani onlar zaten konuşacak. Ya başkan bırak konuştuğu zaman e, e, zaten konuş.
Başarı gelmese zaten konuşur. Oradakiler de konuşur ha. Gelenler de, oy veren de konuşur.
Tabii ki yani.
Yani aleyhinde o da konuşur. <clears throat> Onun için başarılı olacaksın.
Diğer başkan adayı da oyunu kullandı mı acaba e, Fuat Çimen?
Fuat Çimen bilmiyorum kullanmış olması lazım. Onu eğer Sercan'a bağlanırsak Sercan e,
Söyler bize. Zaten çünkü çok az bir süre kaldı. Yani saat kaç oldu? kırk oldu.
yirmi, yirmi dakika var.
yirmi dakika sonra sandıklar kapanacak yani.
tabii sonra bir sayım açıklanmasını herhalde bir iki üç saati bulacak mıdır?
Yani nasıl nasıl bir şey sayım yapıyorlar bilmiyorum. Şimdi şöyle yap, yapılması var mesela, çok daha hızlı sürüyor. Her sandık kendi içerisinde sayıları yapıp götürüyor. Bir de böyle Her sandık teker teker açılıp başında birileri bulunup, yani anlat, anladın mı?
Ha, anladım.
Yani şu, şimdi yirmi sandık var mesela Erdem. yirmi sandık aynı anda açılıyor. Bu sandığın başındaki kişi sayıyor, veriyor rakamı. Bu sandığın işte bir de şöyle var. Sandıklar teker teker açılıyor. Açılıyor, sayılıyor, veriliyor.
Eyvah, o da.
Açılıyor, sayılıyor. Eğer böyle yaparlarsa çok uzun sürer. Ama yirmi sandık diyelim, aynı anda açılıp o sandığın başındaki kişiler e, o e, sonuçları alıp hemen iletirse o zaman çok daha hızlı biter.
Doğrusu o. Her, her iki başkanı da orada adamları olacak. Yani kontrol için. Ondan sonra getirip verecekler. Bir, bir saat sürmez ya.
Yani bu benim söylediğim şekilde çok kısa sürer.
Her sandık. Evet. Bir saat. Evet. En fazla.
Yani e, ama öbür türlü yapılırsa, yani her sandık açılacak, birinci sandık genelde öyle oluyor biliyorsun bazı yer.
Oho.
Birinci sandık açıldı, birinci sandıkta e, işte atıyorum şey önde, ikinci sandıkta Fuat Bey önde, üçüncü sandık diye dersen o, o bayağı bir üç dört saati alır.
E Galatasaray'ın öyle oldu ya. Tabii böyle.
dört bin beş yüz oy.
Dediler ki Galatasaray öyleydi ya, son sandıkta gençler var, şu çıkar bu çıkar falan filan.
Galatasaray'da zaten e, hocam şu tüzüğün değişmesi lazım Galatasaray'da bir an önce.
Öyle bir şey oldu.
O başka bir şey. Yani iki gün e, bak dikkat edersen iki günlük kongreler bunlar. Dolayısıyla daha e, sağlıklı bir saatte bitiyordu. Ya neydi o ya? Sabaha karşı beşte falan bitti e, Galatasaray'ın kongresi. Yani öyle bir şey olur mu ya? Sabaha karşı kongre mi biter? Bir günde bitecek.
Tabii böylelikle oylama zamanındaki sayıyı sağlayamıyorsunuz orada. Çoğunluğu sağlamakta zorlanıyorsunuz sabahın üçünde, dördünde.
Tabii ki. Tabii ya ben e, Galatasaray e, Genel Kurulu üyesi arkadaşlarım vardı. Ya dediler ki yani pek çok kişi koltukta uyudu. Yeri terk etmek istemiyor. Böyle uyuyarak bekledi dedi yani sabaha kadar beklediler. Yani e, ben dedi ne zaman geldin eve dedim. Ben beş buçukta geldim dedi. Beş buçukta bitmiş sabaha karşı onun ona gelen sıra. Yani bu doğru değil, bir kere bu tüzüğü değiştirmek lazım. İki güne yayarsınız. Birinci gün konuşmalar, ikinci gün seçim. Biter. Yani
Konuşma bile e, Haldun Domaç dördüncü saatten sonra artık bir anda o düşünceleriniz değişmeye başlıyor.
ya o o şimdi
Sinirler biraz daha geriliyor. Yorgunluk had safhada ki bunun süresini on iki on dört saate çıkardığınız zaman
o şöyle Erdem, şöyle bir şey var. Yani buraları baştan en baştan söylemiştim ya, genel kurullar bir demokrasi platformudur aynı zamanda. Şimdi burada konuşmayacaksa başka bir yerde konuşmaması lazım. Normali burada konuşmasıdır. Yani genel kurulda doğruyu yanlışı, iyiyi kötüyü burada söylemesi lazım. Onun için de buralarda kısıtlama yerine süre ile ilgili kum saati koyup ona göre yürümek lazım. Ve mümkün olduğu kadar tabii konuşmacılar e, birilerini suçlamak e, gibi değil de yol gösterici iş konuşmalar yapması lazım. Daha böyle hani referans olacak cümleler kullanması lazım. Ama genelde öyle olmuyor. Şimdi sen ne yapıyorsun? Ben konuşurken seni suçluyorum. Bu sefer sen geliyorsun beni suçluyorsun. Hayır ben cevap vereceğim diyorum. Ve böyle bir
Evet yani.
bazen karşılıklı cevaplar bile oluyor.
heh, bu nokta oradan kürsüden bağırıyor, öbürküsü oradan bağırıyor. Buna mahal vermemek lazım. O zaman çok uzuyor zaten mesele.